Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Etkili Matematik A Y T Soru Bankası'ndan çok beğendiğim ve öğretici bulduğum bir trigonometri sorusunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle buradaki soruya baktığımızda soruda ne yapmamız gerek bunu düşünelim. Şimdi elimizde bir üçgen olup bakın arkadaşlar buradaki üç kenardan ve bu açıların karşısındaki üç açıdan bahsediliyor. E, elimizde kenar ve karşı açısı varsa aklımıza gelecek olan hemen sinüs oranlaması olmalı. E, sinüs oranlamasında da arkadaşlar kenar bölü karşısındaki açının sinüsünün, yani sinüs A diyelim. Kenar bölü karşı açısının sinüsü, kenar bölü karşı açısının sinüsü, hatta bu oranında bu üçgenin çevrel çemberin çapına yani iki R'ye eşit olduğunu biliyoruz. Fakat arkadaşlar burada bize toplamlar falan verilmiş. Bundan sonra bu soruya nasıl yaklaşmamız gerektiği ile ilgili T Y T kitabından bir tane oran orantı sorusunu araya sokarak sonra tekrar bu soruya geri döneceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar harflerle sayılar bir arada verildiğinde biz normal şartlarda e, burada K'lama yaparız. Yani A bölü iki, B bölü üç, C bölü beş eşitliğinde burayı iki K, burayı üç K, burayı ise beş K deriz. Fakat arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela böyle bir soruda neredeyse alfabenin bütün harfleri mevcut. Dolayısıyla böyle bir şeyde K'lama yapmamız çok mantıklı değil ya da hani yapılabilir. Buraya dört K, üç K, dört M, üç M diyerek tabii ki soru çözebilir ama bu soruyu çok uzatır. Şimdi oran orantıda şöyle bir özelliğimiz vardı. Öncelikle ben size şunu hatırlatayım. Mesela K orantı sabitine eşit olan A bölü B eşittir C bölü D eşittir E bölü F'miz olsun. Arkadaşlar biz üstteki kesre ne yapıyorsak yeter ki aşağıdakine de aynı şeyi yapalım. Topladıysak yeter ki toplayalım. Bunu diyelim ki Y ile çarptık. Bunu da yeter ki Y ile çarpalım. Çıkardıysak çıkaralım. Bunu Z ile çarptık. Diyelim ki yeter ki paydadaki ifadeyi de aynı sayıyla çarpalım. Buradaki orantı sabitimiz yine K'ya eşit olacaktır. Peki arkadaşlar biz buradaki değişimleri neye göre yapacağız? İşte bu soruda bize verilene göre yapacağız. Bakın burada üstteki harflerimiz A, C, E olup o halde ben üstteki harfleri aynen görüyorsam bu kesrimi uzatacağım. Üste ne yapmış? iki ile çarpmış. O halde ben paydayı iki ile çarptım. Daha sonra araya eksi koymuş, eksi koydum. Aynen yazmış ve çıkarmış. Artı koymuş, artı koydum. üç ile çarpmış. O halde ben de burayı üç ile çarptığımda işte buradaki orantı sabitinin değişmediğini, dolayısıyla dört bölü üçe eşit olduğunu söyleyebilirim. İşte şimdi bize verilen bu ifadeyi burada elde ettiğimize göre arkadaşlar biz buranın yirmi olduğunu, yani dördün beş katı olduğunu bulduk. O halde üçün de beş katı on beşe eşit olurken burası on beş olacak. E soru bize iki B artı üç F'yi, yani bakın burada elde edilen değeri on altı verdiğine göre on altı eksi D değerimiz on beş ise buradan D'nin bire eşit olduğunu anlamış oluruz. İşte şimdi arkadaşlar sorumuzu bize verilen trigonometri sorusuna bağlayabiliriz.
Şimdi sorumuza bu şekilde bakarsak arkadaşlar, şimdi burada da çok bilinmeyen olduğu için ben yine burada bana verilen denkleme benzemeye çalışacağım. Arkadaşlar burada sinüs A ve sinüs B toplamı olduğuna göre o halde ben bu ikiliyi alıyorum. Altları topladığım anda üstleri de toplayarak yukarıya yazdığımda aslında bu oranın korunduğunu biliyorum. Yani burası yine C bölü sinüs C'ye eşittir diyebilirim. Şimdi arkadaşlar artık sinüs A artı sinüs B'nin üç sinüs C'ye eşit olduğunu biliyorsak bakın burası bunun üç katı. O halde A artı B de C'nin üç katı olurken A artı B'nin üç C'ye eşit olduğunu anlamış oluruz. O zaman buradaki denklemimizde de arkadaşlar A artı B yerine getirip üç C yazarsak üç C eşittir C artı on olup buradan iki C'nin on olduğunu yani C değerimizin beş olduğunu anlamış oluruz. Bize A B C üçgeninin çevresi yani A B C toplamı soruluyorsa e, A artı B'miz zaten üç C'ye eşitti. E, bir de yanında C'miz varsa amacımız dört C'yi bulmak. E, C değerimiz beş olursa dört çarpı beşten çevremiz de yirmiye eşit olacaktır. Ben birbirinden bağımsız konuların birbirine bağlandığı soruları gerçekten çok seviyorum. Ve böyle soruların yorum kabiliyetimizi daha fazlalaştırdığını düşünüyorum. O yüzden dilerim sizler için de faydalı olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.